Bir hakim şöyle demiştir: Vücudun sağlığı az yemekle, ruhun sağlığı az günah işlemekte, dinin sağlığı da insanların efendisine salat selam okumaktadır. Bu söz üç şıkkıyla da doğrudur. İlk iki şıkkının doğruluğu üzerinde durulmayacak derecede açıktır. Üçüncü şıkkın doğruluğu ise şunlardandır. Dinin sağlığı ve keçeliliği. Allah Resulüne uyup ittiba etmeye bağlıdır. Bu peygambere salat ve selam okumak ise onun uyup ittiba etmenin ifade ve ilan edilmesi durumundadır. Şöyle denilmiştir: Allah rızasının, senden razı olmasının sana sözünün dilinden, görüşünün gözlerinden, duyuşunun kalbinden, ruhunun bedeninden daha yakın olmasını istiyorsan, Allah Teala'ya en yakın peygamber olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a çokça salat ve selam et. Allah Teala da şöyle buyurmuştur: Ey iman edenler! Peygambere salat ve selam edin. Biz de bu kitabın yazımına başlarken Allah Teala'ya hamd ve peygambere salat ve selam ediyoruz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur: Ey iman eden! Allah'tan korkun ve her biriniz yarın, yani kıyamet günü için ne hazırladığını gözden geçirsin ve o gün için şer ve kötülük hazırlamaktan sakınsın. Hiç şüphe yoktur ki Allah ne yaptığınızı, hayır mı şer mi hazırladığınızı bilir. Allah Teala'nın bilmesi yanında kulun iyilik ve kötülüklerine muttali olan her şeyde o gün onun hayır ve şer işlediğine şahitlik eder. Bu şeyler salih bir kul için, Ya Rabbi biz şahitlik ederiz ki bu kulun hayır işliyordu, iyi işler yapıyordu, ibadet ve itaat ediyordu derler. Kötü bir kul için de biz şahitlik ederiz ki bu kulun şer işliyordu, kötü işler yapıyordu, günah ve masiyet üretiyordu derler. Gökteki yıldızlar, yerdeki unsurlar, taş, toprak, ağaç vesaire, melekler ve insanlar o gün bu şahitliği yaparlar. Her insanın kendi uzuv organları da onun lehinde ve aleyhinde şahitlikte bulunurlar. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur: O gün onların dilleri, elleri, ayakları yapmış oldukları kötülükleri bildirerek aleyhlerinde şahitlik edecek. Allah da onlara hak ettikleri ceza verecektir. Bugün Dillerine mühür vuracağız. Dilleri yerine elleri ve ayakları konuşup yaptıkları kötülükler hakkında yanımızda şahitlik edeceklerdir. Nihayet oraya hesap yerine ulaştıklarında kulakları, gözleri ve derileri yaptıkları kötülükleri söyleyip kendi aleyhlerinde şahitlik ederler. Onlar kulak, göz ve derilerine niçin konuşup aleyhimizde şahitlik ettiniz deyince de bunlar biz her şeyi konuşturabilen Allah konuşturdu derler. Sizi yaratan ve tekrar kendisine döndürdüğümüz odur. Fakat siz ne kulakların, gözleriniz, ciltlerin aleyhinde şahitlik edeceğine ihtimal veriyor ne de Allah'ın yaptığınız çoğu kötülükleri bildiğine inanıyordunuz. İşte Rabbiniz hakkındaki bu sonuçta size mağfiret hüsranı vuranlardan oldunuz.